Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu dolamalı küçük çiçekli patiğimizi yapacağız. Arkadaşlar en çok sipariş aldığım patik modeli bu. Çok kolay hem de çok gösterişli. Dilerseniz hemen başlayalım. Topuk burun kısmını anlatmıyorum arkadaşlar. Kanalımızda var. Ama şöyle üstünden bir geçelim. 6 çiftle başlıyoruz arkadaşlar. 2 milimize başlıyoruz. Şu şekilde 2 tane milimize 6 ilmek, 6 çift yani 12 ilmekle başlıyoruz. Ters taraftan bir sıra örüyoruz ve diğer iki şişimizi de düz bir şekilde örüp bitiriyoruz. Daha sonra kenarlarından iki tane kalır, kenarlarında ikişer tane kalıyor. Üçüncüye birer tane atıyoruz. Tane atarak çoğaltıyoruz. Arttırma yapıyoruz, yani iki tane kalıyor. Bir tane arttırıyoruz. Burada da milimizin sonunda yine aynı iki tane kalıyor, sonunda bir tane ilmek atıyoruz ve bir sıra öyle örüyoruz. Bir sıra arttırıyoruz, bir sıra arttırmadan 15 ilmek olana kadar arttırmalarımızı yapıyoruz. Ben şu anda yaptım. Arkadaşlar ben bugün bunu anlatacağım size. Beyazımızı ördük. Şimdi şuradan göstereyim. Arkadaşlar ben modele sabit kalmıyorum. Ben istediğim gibi böyle küçük dokunuşlar yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu direkt modele geçtim. Burada bunu koydum. Burada farklı bir şey. Bu modelimizi başlayacağız arkadaşlar. Yapacağız bugün sizlerle. Bak gördüğünüz gibi buraya ufacık bir dokunuşlar yaptım. Bak bunda yok. Direkt yaptım modeli. Siz de istediğiniz gibi burayı ayarlayabilirsiniz. Yani ister bunu koyabilirsiniz direkt ya da böyle modelle başlayabilirsiniz. Şimdi 15 tane ilmeğimiz var. 4 şişimizde de 15 tane ilmeğimiz var. Şimdi beyazla bunu koyacağız. Benim şişlerim 3, 2,5 numara arkadaşlar. Eliniz sıkıysa 3 ile de örebilirsiniz. Şiş tercihiniz, ip tercihiniz tamamen size kalmış. Şimdi şu gül kurusu ipimizle 2 sıra öreceğiz arkadaşlar. 2 sıra gül kurusuyla öreceğiz. Daha sonra modelimizi koyacağız. Hemen başlayalım. 2 sıra gül kurumuzu örelim, gelelim. 2 sıra gül kurusuyla gittik arkadaşlar. Şimdi modelimizi koyalım. 2 tane gül kurusu, bir tane beyaz. Kenardan 2 tane bıraktık. Ortalarda 3 tane bırakacağız. Aralarda 3 tane gül kurusu, bir tane beyaz, 3 tane gül kurusu, bir tane beyaz, 2, 3.
Şöyle modelden göstereyim arkadaşlar. 3 tane gül kurusu, bir tane beyaz. Gelecek sıramızda da 3 tane beyaz, bir tane gül kurusu yapacağız. O sırayı çok anlatmayayım arkadaşlar, uzun uzadıya olmasın. Şimdi bir tane yaptığımız beyazı gelecek sıramızda, ikinci sıramızda yani 3 tane beyaz, bir tane gül kurusu şekilde yapalım. Sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıramızdayız. 2 tane gül kurusu ilmeğimiz vardı. Birini ördüm. Şimdi gül kurusu ipimi bırakıyorum ve beyaz alacağım. Çünkü 3 tane beyaz yapacağız. 1, 2, 3. Bir tane gül kurusu ipi de böyle yürütürseniz arkadaşlar hiç zorluğu yok örmenin. 2, 3, bir tane gül kurusu, 3 tane beyaz, bir tane gül kurusu. Arkadaşlar benim patiğim 37 veya 36 37 ayağa göre değişiyor ama 37 olabilir, 38 olmaz. Bu aralardan arttırarak siz 38 veya 39 numaraya da ayarlayabilirsiniz. Mesela buraya ben 2 tane yaptım. Siz 3, 4, 5 yapabilirsiniz. Buralardan fazlalaştırabilirsiniz. İkinci milimizi de anlatmayayım arkadaşlar. Bu sıramızı tamamlayalım. Gelelim. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. 3 tane beyazımız var. Şimdi bunun üzerine 3 tane sarı yapacağız. Bir tane gül kurusu. Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Patiğimizin model koyacağımız yeri şöyle yaptığımız zaman bu taraf olacak. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Arkaya baktığımız zaman anlarsınız. Şöyle o taraf değil, bu taraf olacak. Bu taraf daha düzgün, uzun gibi, bakın şuradan. Ama arkası biraz daha çıkıntılı gibi. Şöyle model koyacağımız taraf bu düz uzun olan tarafı. Şimdi bir tane gül kurusunu ördük. Şimdi sarı ipimizi ve düğüm atmıyorum arkadaşlar. Ördükten sonra ikinci sırada diğer ipimize sabitliyorum. 1, 2, 3. 3 tane sarı, aradaki bir tane gül kurusu. Tekrar 3 tane sarı, bir tane gül kurusu. Bütün şişleri anlatmıyorum arkadaşlar. Aynı işlemi yaptığımız için video çok uzun olmasın diye. Sadece bir şişimizi anlatayım. Diğerlerini yapalım. Gelelim. Bu şekilde 3 tane sarı, bir tane gül kurusunu tamamlayıp gelelim. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. 3 tane sarı, bir tane gül kurusu. Şimdi sarı ipimizi bağlamadan yapmıştık. Şimdi şu şekilde beyaz ipimle bağlayıp sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar aynı altta yaptığımız gibi 3 tane gül kurusu, bir tane sarı yapacağız.
Gül kurusunu aldık. Bir. İlk başta iki tane yapıyoruz. Tam ortadaki bir tane sarı. Yani gül kurusu, bir tane sarı. Arada 3 tane gül kurusu vardı. 3 tane gül kurusu, bir tane sarı. Hangi ilmeğim çoksa arkadaşlar o ilmeği elime doluyorum ipi. Diğer ipimi yürütüyorum bu şekilde. 3 tane gül kurusu. Tam ortadaki bir tane sarıyı örüyoruz. Şu şekilde. Diğer şişlerimizi de yapalım gelelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti bu şekilde. Şimdi bunun üzerine 3 sıra gül kurusu yapalım. Daha sonra bu dolamalarımızı, çiçeklerimizi koyacağız. 3 sıraya örüp gelelim. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi, küçük güllerimizi şu şekilde yaptık. Daha doğrusu dondurma külahına benziyor. Şimdi bu çiçeklerimizi koyacağız. Gene aynı 2 tane gül kurusunu örelim. Şimdi dolama tekniğini yapacağız. Bilen arkadaşlar biliyordur ama bilmeyenler için ben şöyle bir tane yavaştan göstereyim. İpimizi ön tarafa aldık. Şu şekilde milimizi, ilmeğimizi diğer şişimize aldık ve arkaya bıraktık. Tekrar ilmeğimizi diğer şişimize aldık. İpimizi öne aldık ve ördük. Arkaya bıraktık. Tekrar arada 3 tane gül kurusu, tekrar bir kere daha dolama. 3 arada bir tane dolama, 3 bırakıp bir dolama yapacağız arkadaşlar. Siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz arkadaşlar. Evde kalan iplerinizi de değerlendirmek için bu model çok ideal. Çünkü her sırasını burada gördüğünüz gibi farklı renklerle de yapabilirsiniz. Tek iple de yapabilirsiniz. Öne aldık ve ördük. Tekrar arkaya bırakıyoruz. 3 tane yaptık. Gül kurusunu, bir tane dolamamızı yaptık. Diğer şişleri de aynı işlemi uygulayalım arkadaşlar. Tekrar sıra başında buluşalım. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. İkinci sıramızda da kenarlarına birer tane çoğaltıyoruz. Bir tane yapmayacağız ortasına, kenarlarına yapacağız. Hemen devam edelim. Bir tane gül kurusu öreceğiz. Diğer sıramızda iki tane örmüştük. Şimdi bir tane kenarına kaydırıyoruz yani dolamamızı.
2 yaptık, arkaya attık. Az önce yaptığımız dolamamızı onun üstüne yapmıyoruz. Onu normal örüyoruz. Tekrar bir tane daha dolama yapıyoruz. İpimizi arkaya bıraktık. Şu şekilde bir tane dolamamızı şimdi kenarlarına birer tane çoğaltarak devam ediyoruz. Bir tane gül kurusu ördük. Tekrar dolama yapıyoruz. Ortadakini örüyoruz. Bir tane daha yapacağız. Arkaya bıraktık. Bir tane gül kurusu. Tekrar bir dolama. Arkaya bıraktık. Ortadaki yaptığımız ilmeğimizi ördük. Bir tane. Tekrar arkaya bıraktık. Bir tane gül kurusu. Tekrar bir model dolama. Diğer şişlerimizde aynı işlemleri uygulayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi video çok uzun olmasın diye göstermeyeceğim onları. Bu şekilde tamamlayıp gelelim. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Burayı da sarı yaptım ben. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Çok az ipleriniz, kalan ipleriniz varsa elinizde çok az. Onları değerlendirmek için de bu şekilde birer tane ortalarını yapabilirsiniz. Şu şekilde dolama tekniğimizi öğrendik arkadaşlar. İnşallah bütün işlemlerimiz aynı. Şimdi bu ortalarına birer tane sarıdan yapalım. Tek tek göstermeyeyim arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Bir kere daha göstereceğim. Tam ortaya 3 tane gül kurusu yapacağız. Bir tane sarı. Şu şekilde ilk başladığımızın üstüne bir tane sarı yapıyoruz. Tam ortasında olmuş oluyor modelimizin. Şu şekilde sarımızı tamamlayalım ve dördüncü sıramızda buluşalım. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da bitirdik. Birer tane ortalarına sarı yaptık. Şimdi tekrar iki tane beyaz yapacağız. Ortayı boş bırakacağız. Bir tane gül kurusunda ördük. Bir tane dolamamızı yaptık. Arkaya bıraktık. Bir tane ortadaki az önce ortaya yaptığımız sarının üstüne bir tane ördük. Tekrar bir tane daha dolamamızı yapalım.
Arkaya bıraktık. Bir tane ördük. Gül kurusundan tekrar bir dolama. Arkaya bir tane ördük. Bir tane dolamamızı yapıyoruz. Arkaya bıraktık. Bir tane ördük. Bir tane dolamamızı yaptık. Tekrar arkaya bıraktık. Bir tane ördük. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Artık son sıradayız. Bir tane dolamamızı yapacağız. Hemen başlayalım. Daha sonra aralarda istediğiniz boşluğu bırakabilirsiniz. Tam ortaya ilk başladığımızda yapmıştık. Tam ortaya bir tane dolamamızı yaptık. Arada 3 tane gül kurusu ördük. Bir tane dolamamızı yaptık. Arkaya bıraktık. 3 tane gül kurusu, bir tane dolama. Arkaya bıraktık. 1, 2 ve 3. Tekrar dolamamızı yaptık. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar modelimiz bitti. Ben aralarda 5 tane yaptım. 5 tane gül kurusu, tekrar bir model daha koydum. Ben 37, 36, 37 uyumlu olduğu için aralarına 5 tane bıraktım. Siz dediğim gibi daha büyük veya daha küçük yapacaksanız buraları 3, 7'ye kadar, küçük yapacaksanız 3'er tane koyabilirsiniz. Büyütecekseniz 7'şer tane yapabilirsiniz. Buraları tamamlayalım. En son şu bilek kısmında tekrar buluşalım arkadaşlar. Buraları yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi yaptık. Şimdi bilek ayrımını yapacağız. En son sıramız bitti yani diğer milde modelimizi tamamladık. Şimdi üstüne bir tane gül kurusu gideceğiz. İkincisinde de tam ortadaki ilmeklerimizi yer değiştirerek bilek kısmının ayırmasını yapacağız. Şimdi ben bir sıra gül kurusunu gidip geleceğim. Bir sıramızı tamamladık. Şimdi bu ikinci sıramız. Şimdi burada bilek ayrımını yapacağız arkadaşlar. Aklınız karışmasın diye yine de beraber sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 15. ilmeğimizi diğer şişimize takıyoruz ve bir arkadakine yer değiştirerek Bu şekilde örmüş olduk ki bundaki amacımız arkadaşlar buranın bilek kısmının çok ayrık olmaması. Bir yer değiştirdik. Diğerini ördük. Şimdi bunu da ördük. Ve diğer ilmeklerimizi örüp buraya kadar örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu üçüncü sıramız. Üçüncü sıramızın da sonuna geldik. Burası bilek ayrımımız. Az önce yer değiştirmiştik bir önceki şişimizde. Şimdi terse dönüyoruz buradan. Buraya geçmiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayırdığımız, şuradan ayırmıştık. Ayırdık. Buradan ördük. Geldik. Buraya kadar da ördük. Şimdi terse başlayacağız. Arkadaşlar ben kenarını 6 yapıyorum. Daha önce 5 yapıyordum. İnce olduğu için şimdi 6 tane yapıyorum. Size kalmış. İster 5 yapın, ister 6, ister 7. Buralarda gördüğünüz gibi birer tane dolama yaptım. Bunlarda mesela tüm model yapmıştım bunda. Ama bunda daha sade olsun diye sadece beyaz dolamalar yaptım. Aralarına 3 tane gül kurusu yaptım. Dördüncüye birer tane dolama yaptım. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden aldım. 6 tane buraya haroşa bırakacağız. 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimizi haroşa ördük. Diğer ilmeklerimizi ters örelim arkadaşlar. Modelimizi koyduk, ona bakacağım. Hayır, bir sonraki sırada koymuşuz. Bu sırayı buraya kadar ters bir şekilde örelim gelelim. Burada 6 tane kalacak arkadaşlar. Bilek ayrımında 6 tane kalana kadar hepsini ters örelim. Ters ilmeğimizi ördük geldik. Şimdi 2, 4, 6 tane ilmeğimiz kaldı. Burayı da haroşa yapacağız 6 tane bilek kısmı için. 5 ve 6. Şimdi döndürdük örgümüzün düz yüzü. Burada bütün ilmeklerimizi arkadaşlar düz öreceğiz. Buraya kadar bütün ilmeklerimizi düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, düz ilmeğimizi yaptık. Şimdi tekrar tersteyiz. Burada baştaki ilmeklerimizi 6 tanesini, bilek kısmındakinin hepsini düz öreceğiz biliyorsunuz artık. 3, 4, 5 ve 6. Geri kalan bütün ilmeklerimizi şu şekilde ters örüyoruz. Diğer şişlerimizi de tamamlayalım, gelelim. Sıramızı bitirdik arkadaşlar. 2 tane haroşamız oldu. Şimdi modelimizi koyacağız. Dolamamızı yapacağız. Daha doğrusu model demeyelim de. 3, 4. Bu artık değişmiyor arkadaşlar. Burası sabit. Patiğimiz bitene kadar, topuk kısmına kadar bu bilek ayrımındakileri haroşa olarak öreceğiz. Düz örgü olarak. Şimdi iki tane Yaptık. Bir tane dolamamızı yapalım. Ben aralarını 3 bıraktım arkadaşlar. Sizin tercihinize kalmış. İster 3 bırakın, 5 bırakın. Tamamen size kalmış. Bir tane dolamamızı yaptık ve ördük. İpimizi arkaya. 2, 3. 3 tane bıraktım arada. Ve tekrar bir tane dolamamızı yaptık. 3 tane arada bırakacağız. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane bırakıp 3 tane gül kurusu, bir tane beyaz dolamamızı yapalım. Bundan sonra arkadaşlar göstermeyeceğim çünkü modelin devamı aynı. Ben aralarını arkadaşlar 3 yaptım çünkü ipim nereye denk geldiyse o kadar bıraktım. Başka türlü olmuş olsaydı, aynı düzden yapmış olsam ipi tekrar kopartıp buraya almam gerekiyordu. O yüzden terste bittiği zaman 3 sıra yaptım. Bir tane dolamamı tekrar yaptım. Yani buralar hep 3. Aralar, boşlukları da 3, araları da 3. Bu şekilde şu haroşalarınızı arkadaşlar sayacak olursak ben 20 tane haroşa yaptım. Siz dediğim gibi patiğin numarasına göre 36, 37, 38 buralardan birer tane arttırarak veya ikişer tane elinizin sıklığına göre haroşaları sayarak yapabilirsiniz. Ben 20 tane yaptım. Burayı yapalım. Topuk kısmında buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir sırada arkadan ters taraftan nasıl dolama yaptığımızı göstereyim. 2, 4, 6, bir tane ördük. İpimiz bu tarafta kalıyor. Daha önce düzden yaptığımız için bunu arkaya aldık. İpimizi öne aldık. İlmeğimizi de diğer şişimize tekrar aldık. Bu sefer ön tarafta bırakarak örüyoruz. Düz örerken terste bırakıyorduk. Terste de önde bırakıp ördük ve çektik. 3 tane arada gül kurumuz vardı, ördük. Tekrar düz tarafa aldık. İlmeğimizi diğer şişimize aldık ve önümüze tekrar çektik bu tarafa, ters tarafa ve ön tarafa bıraktık. Bir tane ördüm ve geri aldım. Bu şekilde de tersten dolamamızı yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, patiğimizin lastik kısmını da bitirdik, arka kısmını. Şimdi topuk kısmını yapacağız. Arkadaşlar şurayı yapacağız. 24 tane ilmeğimizi öreceğiz düzden.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Kenar ilmeklerimizle beraber 24 tane ilmeğimizi ördük. İkisini bir aldık, kestik. Arada 10 tane ilmeğimiz olacak. Kestiğimiz ilmekle beraber arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11.yi beraber aldık. Ortada 10 tane ilmeğimiz olacak. Döndük arkadan, ters taraftan. İlk ilmeğimi şu ön taraftan şu şekilde örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. ilmeğimle tekrar 11. ilmeğimi ters taraftan kestim. Çevirdim. Yine ilk ilmeğimi örmeden düz bu şekilde şu kısımdan örmeden alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İkisini bir, 10 ve 11'i beraber alıyoruz. Bu şekilde zaten belli oluyor arkadaşlar. Saymaya gerek yok. İki sefer kestiğimiz zaman ilmeklerimiz belli oluyor. İlk ilmeğimizi tekrar örmeden aldık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu şekilde arkadaşlar 6 tane kenar şeyimiz, ilmeklerimiz kalana kadar buraya kadar keseceğiz. Buradan sonrasını da gördüğümüz gibi haroşa şekilde kesmeye devam edeceğiz. Buraya kadar yapalım. Haroşa kısmında tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, şu anda 6'şer tane ilmeğimiz kaldı. Diğer tarafta 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 7. Kenardan sonraki son ilmeğimi de aldım. Burası kenar patımız. Şimdi buradan haroşa örmeye başlayacağız arkadaşlar. İpimizi öne aldım. Şu şekilde ip önde ve örmeden aldım. Artık ters yapmayacağız. Burayı haroşa olarak bitireceğiz bütün sıramızı. Kesimlerimiz devam edecek gene bitene kadar. Şimdi ikisini 10 ve 11'i aldık ve döndürdük ön tarafını. Şimdi gene ipimi şu şekilde ön tarafa aldım ve örmeden alıyorum.
Aynı işlemleri yapacağız. Sadece düz öreceğiz artık. Örgümüz bundan sonraki kısmı düz. 10 ve 11 aldım. Bu şekilde haroşa olarak örgümüz devam edecek. Bu kenarımızı bitirelim. En son şu kenar şurasını da yapacağız beraber. Evet arkadaşlar, haroşalarımızı da bu şekilde tamamını kestik. Bir tane burada haroşamız kaldı. Onun için de ayrı gidip gelmeyeceğim. Şimdi keserken hepsini bir keseceğiz. Normal örgü keser gibi ikisini bir alıyoruz. Veya içinden de geçirebiliriz arkadaşlar ama ben diğerini böyle yaptığım için bunu da böyle kesiyorum. İkisini bir alarak bütün ilmeklerimizi keseceğiz. Daha sonra da kenar oyasını yapalım beraber. Ve en son ilmeğimiz de bu şekilde kesilmiş oldu. Şimdi beyazla gördüğümüz gibi şu oyasını da yapalım. Kestik. Bunun da saklamasını şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Arkadaki örgülerimizin şu şekilde birer katından geçirerek ipimizi arkaya bu şekilde saklamış oluyoruz. Fazlasını da keseceğim. Şimdi şöyle kıvradık. Bir tane zincirle sabitledik. Başlaması önemli değil. Nereden başlamak isterseniz oradan başlayın. Herhangi bir yerden battık ve sabitledik. Ben iki zincirle yapıyorum. İsterseniz 3 zincirle daha aralıklı yapabilirsiniz. 1, 2. Şu şekilde şöyle baktığınız zaman arkadaşlar çok gerdirmeyecek. Çok iki tane şöyle belli aralıklarla ben saymıyorum. Şöyle göz kararı 1, 2 tane çektim. 1, 2 tane çektim. Zaten şöyle aralıklı dediğim zaman da bir tanesi kalıyor. Diğerine batıyoruz. 1, 2. Ben göz kararı dedim ama sizin için belli olsun diye 1, 2. Bu şekilde tüm kenarlarını tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Tüm kenarımızı tamamladık. En son iki zincir çektik. Bunu da ilk yaptığımız zincirin içinden bu şekilde geçirdik ve bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi patiğimiz bu şekilde tamamladık. İpimizi kesip az önceki gösterdiğim gibi ip saklama tekniğiyle ipimizi de arkaya saklayacağız. Yine de şöyle göstereyim. Ben beyaza saklıyorum bunu kenarına. Şu şekilde.
Kenardaki beyazların içinden bu şekilde getirip geçirip patiğimizi bitiriyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Severek örersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.